Heyyo, herkese merhaba arkadaşlar. Ne habersiniz? Yine bir orman sabahındayız. Önceki gün öğrendiğimiz habere göre, şuradan arkadan umarım çok ses gelmiyordur. Önceki gün öğrendiğimiz habere göre Belgrad Ormanı girişi tam tamına kırk beş T L olmuş. Ya piknikçilere tamam ama koşuculara biraz fazla bir rakam bu yani. Sürekli zam geldi o orman girişine. Ee, biz de ne yaptık? Ormana dışarıdan dahil. Yani Belgrad Ormanı'na direkt o Neşet Suyu Parkuru, işte Geyik Parkuru gibi yerlerine değil de bu işte daha Belgrad Ormanı'nın içlerine doğru bağlanan, patikalara bağlanan yerlere gelmeye karar verdik. Şu o Belgrad'a giderken o Orman Fakültesi'nin karşısındaki yoldan şey var. Açık koleji var, açık okulları. Onun arkasında arabanızı bırakıp, normal bu evlerin falan olduğu yer. Oraya arabayı bırakıp oradan ormana giriş yapıp koşup çıkabilirsiniz. Zaten bizim ormanda yaptığımız iş koşup çıkmak. O yüzden bu zamlara tepki veriyoruz. Yani gerçekten çok büyük bir rakam. kırk beş T L. Yani tamam, her şeyin fiyatı zamlanıyor ama yıl içinde belki üç ya da dört kere falan zam geldi yani orman girişine. Bunu desteklemiyoruz. Biz şimdi buradan böyle başlayacağız. Ormanın içine gireceğiz. Antrenmanımızı yapıp çıkacağız. Bu arada Ayvat Bendi'nde falan, yani çok böyle şey yerlerde, e, sote yerlerde bunu yapmayın. E, daha böyle yani sokak içi işte şey evlerin falan olduğu yerlerde olabilir ama e, çok sote yerlerde mesela eskiden Ayvat Bendi'ne giderken bu kapı açılmıyordu. Biz de dışarı bırakıyorduk mecbur arabaları. Birkaç kere böyle şey oldu. E, araçlara işte o kelebek camını kırıp araçların içinden eşyaların çalınma durumu oldu. O yüzden böyle işte ormana gideceğim <laughs> kırk beş lira işte otuz lira neyse vermeyeceğim diye de şey yapmayın yani. Ee, çok sote yerlere arabayı bırakmamaya çalışın. Ee, bu önemli bir detay. Biz buradan, buranın şeyini de konumuna bırakırım aşağı. Buradan başlayıp rota Strava datasını da bırakırım. Ormana gireceğiz, çıkacağız. Ekip de burada. Arkadaşlar günaydın.
Günaydın.
Ne habersiniz? Oo Fatih, ne güzel ayakkabılarım var.
Sağ olasın. Senin güzelliğin.
Parlıyor.
Kaç saat kalacaksınız?
Fiyat ne kadar?
kırk beş lira.
beş liraysa yok, kalmıyoruz. Ben geri dönerim daha iyi.
Tamam, arka sokağa park edebilirsiniz.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar, kırk beşe duyan herkes orman, <laughs> orman kenarına geldik.
Evet, antrenmanımıza başladık. İlk başlarken böyle biraz yokuşlu başlıyor patika, orman. Sonra düze doğru geçiyoruz. Şöyle geniş bir yoldan gidiyoruz. Bu yolu böyle dümdüz koştuğunuzda Kirazlıbent'e doğru gidip geliyor. Bizim altmış dakika antrenmanımız var. otuz gidip otuz geleceğiz. Ee, böyle güzel. Bakalım daha ileride neler var. Ne habersiniz? Her şey yolunda mı? Kanala abone oldunuz mu bakalım? Çan bildirim için şimdiden açalım. Evet, bedava orman rotamıza devam ediyoruz. Yollar şöyle sağlı sollu ayrılıyor. Biz başladığımızdan beri sağı takip ederek gittik. Ee, on iki dakika oldu. Bugün biraz yavaş gidiyoruz. Ekiple böyle ekibi koşturuyorum. Buradan böyle şimdi toplamda otuz dakika gidip geleceğiz. Bakınız. Burası da güzel bir rota yani bu arada. Ya tabii farklı farklı sağa sola her yere girip rotayı değiştirebilirsiniz. Bizim zaten yaptığımız ormanda koş çık yani. Piknik yapacaksan da buralarda yapılabilir. Yani bizim bizim için söylüyorum. Evet, şimdi geldiğimiz yerde yol böyle üçe ayrılıyor. Biz şöyle yine sağda kalıp direkt karşıya gitmeyi tercih ettik. Nasıl olsa git gel yapacağımız için çok da fark etmiyor. Yani farklı rotaları dediğim gibi deneyimleyebilirsiniz arkadaşlar. Rota deneyimlemekten korkmayın. Saatlerin zaten birçoğunda şey var yani, geri dönme özelliği var. Olmasa bile telefonunuz yanınızda. Buralarda telefon çekiyor. Rahat bir şekilde haritadan geri dönebilirsiniz. Keşfetmekten korkmayın derler. Deriz. <laughs> Derim. Evet, biz şimdi yolu sürekli o girdiğimizden beri sağdan takip ederek devam ettik arkadaşlar. Burası bizim Kirazlıbent'teki koştuğumuz parkura bağlanıyor. Hatta biz burada birkaç kere kaybolduk zannedip bu yolu gelmiştik. O altı yüz dakika koştum videosunda var. Ee, gidiyoruz şimdi. yirmi beş dakika oldu. otuz dakikadan geri döneceğiz. Şöyle. Yolumuz da hep böyle şey, beş altı metre genişliğinde normal iki arabanın yan yana rahat rahat geçebileceği bir araç yolu gibi. Toprak bir zemin. Çok yumuşak değil, çok sert değil. Güzel yani, tam bir antrenman zemini. Başladığımızdan beri de bu arada sürekli ufak ufak da olsa tırmanıyoruz. Zaten Strava linkini bırakacağım. Oradan yükseklik kazanımı vesairesine bakarsınız. Yol şimdi burada şöyle bir, iki, üç, bir de geride dört seçenek var. Gerçi şu üçten şu tarafa doğru, şuraya doğru, sağa doğru gitmiyor. Orada bir kapı var kapalı. Şöyle aşağı doğru inme ve yukarı doğru çıkma seçeneği var. Bizim gerçi otuz dakika oldu. Şimdi dönüş yapıyoruz. Diğer gidenler devam etti, evet. Arkadaşlar.
Ee, bu arada parkura ilk girdiğiniz yerde şurada iki tane çiftlik var yan yana. Ee, şey tavuk çiftliği. Tavuklar geziyordu, gördüm. <laughs> Buraya belki gelirseniz gezen tavuk yumurtası buradan alınabilir yani.
Bu da böyle bir bilgi. Ormanı her türlü değerlendiriyoruz bugün.
Eee evet demeyeceğim ben bundan sonra. Antrenmanımızı bitirdik. Çok güzel altmış dakika koştuk. doksan dakika koşanlar da geride birazdan gelirler arkadaşlar. Ee, bu yol dediğim gibi buradan şöyle başladığınızda yukarıya zaten hiç sapmadan soldan devam edip direkt sağı sağı takip ettiğinizde orman rotasından epeyce gidebiliyorsunuz. İşte sağlı sollu yol şeylerini deneyebilirsiniz. Ee, daha devam edip ileriye Kirazlı Bent'e çıkabilirsiniz. Daha çok daha uzun yapmak istiyorsanız Kirazlı Bent'ten çıkıp diğer karşı tarafa Belgrad Ormanı'na girip Neşet Suyu Geyiğe doğru yol alabilirsiniz. Orman uçsuz bucaksız. Ee, parkur çıkartmak sizin elinizde. Buradan binlerce parkur çıkar. Binlerce seçenek olur. Yani bunun gibi aslında bir sürü seçeneğimiz mevcut. Yani bu ormana girip koşup çıkmak için. İlla ki o işte mangal yığınına girip de ormanda koşup çıkarken de saatlerce trafik çekmek zorunda değiliz. Bunu sizlere göstermek istedik. Bu parkuru bize Abdullah buldu. Abdullah orienteering efendisi olduğu için parkurlara bayağı hakim. Biz herhalde biraz böyle kahvaltıya falan gideceğiz. Esneme yaptık. Ekip şurada. Benle beraber koşanlar. Siz bu arada kanala abone olun arkadaşlar. Tekrarlıyorum. Kanala abone olun. Çanı bildirimi açın lütfen. Ve böyle koşuyla alakalı e, ya da benim çektiğim vloglarla alakalı böyle şurayı da görelim, şunu da bilelim, şunu da yapalım dediğiniz şey varsa yorumlara yazın lütfen. Değerlendirelim.
Seferoğulları burada. Tellioğulları burada. <laughs> Bırakın küçük enişteyi. <laughs> Yeşil. <laughs> Yeşil, yeşil vadi bizimdir. <laughs> Vadi bizim.